yirmi yedi üzeri dört sayısı aşağıdakilerden hangisinin sonucuna eşit değildir? yirmi yedi üzeri dört eşittir üç üzeri üç üzeri dörtten üç üzeri on iki yapar arkadaşlar. O halde A seçeneğinin sonucuna eşittir. B seçeneğine bakıyorum. üç üzeri iki üzeri beş çarpı üç üzeri iki, üç üzeri on çarpı üç üzeri ikiden üç üzeri on iki yapar. Bu da oldu. D seçeneğine baktım. üç üzeri on bir artı üç üzeri on bir artı üç üzeri on bir. üç tane üç üzeri on bir. O da üç üzeri on iki yapacaktır. O halde bu da doğru oldu. C seçeneğine bakalım, yanlışlığını görelim. Eksi üç üzeri dört üzeri üç. Negatif sayının tek kuvveti negatif eksi üç üzeri on iki olur arkadaşlar. Bunun sonucu negatif olduğu için yirmi yedi üzeri dörde eşit olamaz. Doğru cevap C seçeneğidir. Verilen işlemin sonucu kaçtır? Sevgili arkadaşlar, bunların hepsi ikinin kuvveti biçiminde yazılabilir. iki üzeri dört üzeri üç bölü iki üzeri üç üzeri iki çarpı iki üzeri iki üzeri üç. iki üzeri on iki bölü iki üzeri altı çarpı iki üzeri altı. iki üzeri on iki bölü iki üzeri çarpmada tabanla eşitse üstler toplanır. altı artı altı on iki yaptı. O halde iki üzeri on iki bölü iki üzeri on ikiden bir olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? on üzeri on bir bölü bir bölü iki üzeri üç çarpı bir bölü beş üzeri üç. on üzeri on bir ters çevirip çarparsak arkadaşlar iki üzeri üç bölü biri yazmadım. beş üzeri üç bölü biri yazmadım. on üzeri on bir çarpı bunların üstleri eşit olduğuna göre tabanları çarpıp ortak üssü yazabilirim. iki çarpı beşten üssü üç oldu. on üzeri on bir çarpı on üzeri üç. Üslü sayılarda çarpma işleminde tabanlar eşitse üstler toplanır. on üzeri on bir artı üçten on dört yapar. Bu da arkadaşlar on üzeri iki üzeri yedi olarak yazılırsa B seçeneği on üzeri on dört olacağından B seçeneğine eşittir.
üç çarpı yirmi üzeri on işleminin sonucu kaç basamaklıdır? üç çarpı yirmiyi iki çarpı on olarak yazdım arkadaşlar. Üzeri on. üç çarpı iki üzeri on çarpı on üzeri on. üç çarpı iki üzeri on bin yirmi dört çarpı on üzeri on. O da üç bin yetmiş iki çarpı on üzeri on. Yani üç bin yetmiş ikinin yanında on tane sıfır var demek. dört basamakta üç bin yetmiş ikide var arkadaşlar. O halde toplam on dört basamak oldu. Doğru cevap D seçeneğidir. Buna göre on üzeri x çarpı on üzeri y ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi yedi üzeri iki çarpı kırk dokuz yedi üzeri iki üzeri üç eşittir yedi üzeri x. yedi üzeri iki çarpı yedi üzeri altı eşittir yedi üzeri x. Çarpmada tabanla eşitse üstler toplanır. yedi üzeri sekiz eşittir yedi üzeri x'ten x sekiz yapar. beş üzeri beş çarpı altı üzeri beş eşittir otuz üzeri y. Bunların da kuvvetleri eşit olduğu için beş çarpı altı üzeri beş olarak yazdım. O halde otuz üzeri beş eşittir otuz üzeri y olduğuna göre y eşittir beş olur. Şimdi bizden on üzeri x çarpı on üzeri y ifadesinin değeri istenmiş. on üzeri sekiz çarpı on üzeri beş çarpmada tabanlar eşitse üstler toplanır. on üzeri on üç yapar. Doğru cevap B seçeneğidir. Ahmet bir dergide en büyük veri depolama biriminin yottabyte olduğunu ve bir yottabyte eşittir iki üzeri seksen byte olduğunu okuyor. Ahmet'in bilgisayarındaki iki depolama alanı aşağıda verilmiştir. Buna göre bir yottabyte Ahmet'in bilgisayarının depolama alanının kaç katıdır? bir terabayt iki üzeri kırk byte'a eşit. Şimdi Ahmet'in bilgisayarının toplam depolama alanı bir terabayt artı bir terabayt eşittir iki terabayt. bir terabayt iki üzeri kırk byte olduğuna göre iki terabayt iki çarpı iki üzeri kırk byte yapar arkadaşlar. O da üzeri bir olduğu için iki üzeri kırk bir byte yapar. E bir yottabyte iki üzeri seksen byte'tı. O halde iki üzeri seksen bölü iki üzeri kırk birden iki üzeri seksen eksi kırk birden iki üzeri otuz dokuz katı olur. Doğru cevap C seçeneğidir.
Verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? on üzeri sekiz bölü iki üzeri sekiz bölü yirmi beş üzeri eksi iki çarpı beş üzeri altı bölü sıfır virgül iki üzeri eksi altı işlemine bakalım. on bölü iki üzeri sekiz olarak yazdım burayı. Bölü beş üzeri iki üzeri eksi iki çarpı beş üzeri altı bölü iki bölü on üzeri eksi altı. beş üzeri sekiz bölü beş üzeri eksi dört çarpı beş üzeri altı. Bunu ters çevirdim, on bölü iki üzeri altıdan, o da beş üzeri altı yaptı. Bunlar sadeleşti arkadaşlar. Burada bir oldu. beş üzeri sekiz bölü beş üzeri eksi dört bölü bir olur. Birinci aynı yazılır. İkinci ters çevrilip çarpılır. Bu da beş üzeri sekiz bölü beş üzeri eksi dört demek. Bölme işleminde tabanlar eşitse payın üstünden paydanın üssü çıkarılıyordu. beş üzeri sekiz eksi eksi dörtten beş üzeri on iki yapar. Doğru cevap D seçeneğidir. Bir oyuncak fabrikasında yirmi yedi günde üretim yapıldığında seksen bir üzeri dört adet oyuncak üretilmektedir. Bir fabrikada aynı üretim hızıyla dokuz ay boyunca her gün üretim yapılırsa toplam kaç oyuncak üretilmiş olur? Şimdi arkadaşlar dokuz ay dokuz çarpı otuzdan iki yüz yetmiş gündür. yirmi yedi günde bu kadar yapıldıysa iki yüz yetmiş günde bunun on katı kadar iş yapılır. Yani on çarpı seksen bir üzeri dört adet oyuncak üretilir. O da on çarpı üç üzeri dört üzeri dörtten on çarpı üç üzeri on altı yapacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Kenar uzunluğu verilen A B C eşkenar üçgeninin çevresi kaç birimdir? Eşkenar üçgen olduğuna göre bütün kenar uzunlukları birbirine eşit demektir. Çevresi bir kenarın üç katıdır. üç çarpı yirmi yedi üzeri iki, o da üç çarpı üç üzeri üç üzeri ikiden üç çarpı üç üzeri altı üzeri bir, üç üzeri yedi yapar. Doğru cevap A seçeneğidir. Aşağıda eş dikdörtgenlerden oluşmuş yapı verilmiştir. Verilenlere göre boyalı bölgenin çevre uzunluğu kaç birimdir?
Şimdi arkadaşlar eş dikdörtgenlerde oluşmuş. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var. iki üzeri sekiz çarpı üç üzeri yedi bölü dokuz. iki üzeri sekiz çarpı üç üzeri yedi bölü üç üzeri iki. iki üzeri sekiz çarpı üç üzeri yedi eksi ikiden beş. Bir kenar uzunluğu, bu kenar uzunluğu iki üzeri sekiz çarpı üç üzeri beş olur. Aynı şekilde burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. otuz altı üzeri dört bölü altı yapar. O da altı üzeri iki üzeri dört bölü altı üzeri bir, altı üzeri sekiz bölü altı üzeri birden altı üzeri yedi olacaktır. O halde bu kenarda altı üzeri yedi. Şimdi arkadaşlar önce yatayları çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane yataylardan var. Yani on sekiz çarpı iki üzeri sekiz çarpı üç üzeri beş artı. Şimdi düşeyleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane arkadaşlar. O da yirmi çarpı altı üzeri yedi olur. Şimdi bunları toplayalım. on sekiz dokuz çarpı iki yani üç üzeri iki çarpı iki üzeri bir çarpı üç üzeri beş artı yirmi çarpı altı üzeri yedi oldu. Şurada bir de iki üzeri sekiz vardı arkadaşlar, ona dikkat edelim. üç üzeri yedi çarpı iki üzeri dokuz artı yirmi çarpı altı üzeri yedi. üç üzeri yedi çarpı iki üzeri dokuzu iki üzeri yedi çarpı iki üzeri iki olarak yazdım. yirmi çarpı altı üzeri yedi. Burası altı üzeri yedi yapar arkadaşlar. Çarpı dört artı yirmi çarpı altı üzeri yedi. Yani ne oldu? dört tane altı üzeri yedi, yirmi tane daha yirmi dört tane altı üzeri yedi yaptı arkadaşlar. yirmi dört de dört çarpı altıdır. Bu da altı üzeri yedi. Çarptığımda sevgili arkadaşlar şuraya yazalım. dört çarpı altı üzeri sekiz olacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir. Aşağıda A B C D karesi ve K L M N dikdörtgeninin kenar uzunlukları verilmiştir. Buna göre A B C D karesinin alanının K L M N dikdörtgeninin alanına oranı kaçtır?
Şimdi arkadaşlar karenin bir kenarı yirmi beş üzeri beş, alanı bunun karesine eşit. Dikdörtgenin bir kenarı yüz yirmi beş üzeri dört, bir kenarı yirmi beş üzeri üç. O halde yüz yirmi beş üzeri dört çarpı yirmi beş üzeri üç de dikdörtgenin alanı olur. Bunların oranı isteniyor. yirmi beş üzeri on bölü beş üzeri üç üzeri dört çarpı beş üzeri iki üzeri üç bölü beş üzeri iki üzeri on, beş üzeri on iki çarpı beş üzeri altı, beş üzeri yirmi bölü, burada çarpmada tabanlar eşitse üstler toplanacağından beş üzeri on sekiz olur. Bölmede tabanlar eşitse payın üstünden paydanın üstü çıkarılır. beş üzeri ikiden yirmi beş yapar. Doğru cevap B seçeneğidir. Yukarıda verilen ifadelerin hangileri doğrudur? Şimdi tek tek ifadeleri inceleyelim arkadaşlar. iki üzeri yirmi dört sayısının yüzde ellisi çarpı elli bölü yüz bakalım. iki üzeri yirmi dört çarpı bir bölü iki üzeri bir, o da iki üzeri yirmi dört eksi birden yirmi üç yapar. iki üzeri on iki dediğine göre yanlış oldu. İkinci ifadeye bakalım. beş üzeri on sayısının yüzde yirmisi çarpı yirmi bölü yüz. O da beş üzeri on çarpı bir bölü beş üzeri bir. O da beş üzeri on eksi birden dokuz yapar. O halde bu ifademiz doğru. Üçüncü ifadeye geldim. yirmi yedi üzeri altı sayısının üçte biri çarpı bir bölü üç eşittir üç üzeri üç üzeri altı bölü üç, üç üzeri on sekiz bölü üç üzeri bir, o da üç üzeri on yedi olur arkadaşlar. dokuz üzeri iki, üç üzeri iki üzeri ikiden üç üzeri dörttür. üç üzeri on yediye eşit olmadığına göre bu ifade de yanlış oldu. Dördüncü ifademize bakalım. on altı üzeri sekiz sayısının çeyreği, yani bir bölü dörde çarpalım. iki üzeri dört üzeri sekiz bölü dört ikinin karesi, iki üzeri otuz iki bölü iki üzeri iki. Üstleri çıkarırsam iki üzeri otuz yapar. Buna eşit olduğuna göre bu da doğru oldu. Hangileri doğrudur diyordu. iki ve dört olduğuna göre doğru yanıt D seçeneğidir. Üzerinde tam sayıların yazılı olduğu kartlar verilmiştir. Kartlar arasından dört tanesi seçilerek ikisi üst, diğer ikisi taban olacak şekilde farklı iki üslü ifade oluşturulacaktır. Oluşturulan iki üslü ifadenin çarpımının en büyük değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada sayıları büyük, mümkün olduğunca büyük oluşturmaya çalışacağız. Eksi dokuz üzeri sekiz bir tanesi olsun. Diğeri de üç üzeri beş olursa Negatif sayının çift kuvveti pozitif. dokuz üzeri sekiz çarpı üç üzeri beş yapar. üç üzeri iki üzeri sekiz çarpı üç üzeri beş. üç üzeri on altı çarpı üç üzeri beş. Üsler toplanır. üç üzeri yirmi bir olur. Doğru cevap B seçeneğidir.